Para kazanacağım ya da kaybedeceğim kaygısında olmayan, öldüreceğim ya da öldürüleceğim düşüncesini taşımayan, gösteriş yapmaktan kaçınan, halkı belki tam teşekküllü değil ama dengeli bir ekonomik yetkinliğe eriştirmeyi vizyon edinen, sadece sosyolojik olarak değil, erdemli bir ahlak statüsü seviyesinde kendini sürekli güncel tutan ve halkın dinamik düşüncelerine karşı açık ve bir çözüm yolunu bulacak, iradeye sahip olacak ve siyasi olarak tanınmış entelektüel insanlardan yanı sıra sokakta toplumun sorunlarına adapte olmuş, doğal bir bilgiye, çok kültürel ve çok fikirli dramatik yaşam bütünselliğinin muhakemesini yapan, maliyet kısımlarını ifrat ve tefrit arası dengede tutan, ülkenin en uç noktasında gerekirse aylarca sürecek olan izlenimlerine karşı bütün zayıf nefsini gerekirse tahakküm altında tutacak ve böylelikle muktedir nefsi, akli ve kalbi insan değerlendirmelerini objektif olarak paylaşmayı ve bu paylaşmada empati bir bakış açısını çoğunlukla daimi olarak sürdürebilecek, pes edemeyecek ve yaptığı bu gibi bütün münferit potansiyelini yeri gelir cüz'i ve çoğunlukla külli olarak tekrir olacak mahiyette dinamik olarak döngüsel bir kanaatte bunları yerine getirebilecek politikacılara ihtiyacımız vardır. Ve sizler böylesi insanları arayın ve kendi mutlak iradenize ironi olmadan analiz etmeye çalışın. Her biriniz münferit bir çaba içindesiniz. İçinizdeki o atalarınız olan Osmani ve Cumhuriyeti adaletinizi yitirmeyin. Korkak olup cellatların heykellerini dikeceğinize, belki adil, belki de cesur olup yiğitliğinizden söz ettirin ve yiğit politikacıları başa getirin. Sizler halksınız ve halk olarak adaleti inşa etmek için köprü kurup, kendi inşa ettiğiniz köprünün de üstünde kendi el emeğiniz olan tuğlaları adaletin kalesini inşa etmek için ter dökerek taşıyan halkçı olarak, halk olarak haklı insanlarsınız. Adalet şantiyelerini yağmura, kara, fırtınaya yakalanacağım kaygısıyla yarıda bırakıp gitmeyin. Zira böylesi şantiyelere el koyan vicdansız, adaletsiz, ve merhametsiz, fırsatçı politikacılar kurmayacaktır. Siz halkçısınız. Halk olarak haklısınız. Böylesi politikacılara bu adaletin şantiyelerini teslim etmeyin. Yarıda bırakıp terk etmeyin, bırakmayın. Adalet, adaletin şantiyelerini sizler kendi el emeğiniz olan, kendi ürettiğiniz tuğlalarınızla inşa etmeye devam edin. Halkı düşünen ve vatanını düşünen politikacılar, politikacılar seçin. Bunların hepsi sizlerin elindedir. Sizler halksınız, halkçısınız, haklısınız.